I E M S yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Aracımız Daihatsu. I E M S otuz dördüncü yıl neslini bu aracımıza taktık. Şöyle altta bu aracımıza montaj yaptık. Birazdan test sürüşüne çıkacağız. Kullanıcımızın yorumlarını alacağız. İyi seyirler. Arkadaşlar merhaba. Aracımız Daihatsu Materia. Ee, Gökhan abinin arabası. I E M S otuz dördüncü yıl özel seri ürünümüzü aracımıza taktık. Evet Gökhan abi, seni dinliyoruz. Hoş geldin öncelikle.
Hoş, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, uzun zamandır takip ediyordum zaten.
Tamamdır.
Ee, beklediğim, hani videolarda gördüğüm her şeyi şu an yaşıyorum.
Tamamdır.
Mesela gaza yüklendikten sonra bırakınca yığılmalar falan yok.
Tamamdır.
Aynen ben gaza basıyormuşum gibi devam ediyor araba. Hatta ben durdurmak istiyorum.
Süper.
Ee, büyük ihtimalle bu tork olayı yükseldi.
Aynen öyle. Evet.
Zaten benim istediğim şeylerden bir tanesi buydu. Hani yığılmalar, yokuştaki performansa, bu arada performansım bayağı değişti.
Hı hı.
Daha tak, takalı beş on dakika oldu.
Aynen öyle.
Onu fark ettim. Direkt yani hızlanması, ivmelenmesine çok büyük bir fark var. Ee, evet.
Zaten telefonda da görüştüğümüz gibi bu otuz dördüncü yılın asıl ön plana çıkarması sürüş konfor ve dinamiğiydi.
Evet.
Onu da belirttik.
Şu an yolda akıyorum. Yani hızlanmaya çalışmaktan ziyade rahat keyfime bakıyorum.
Süper.
Öyle diyelim.
Tamamdır. Gökhan abi çok teşekkür ediyoruz geri bildirimin için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.